Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle muhteşem bir modelle karşınızdayım. Bu model gerçekten hepinizin beğeneceği harika, özellikle annelerin beğeneceği muhteşem bir model. Bu modeli dantel olarak da yapabilirsiniz. Şöyle ara danteller, yastık kılıfları, pike setleri olarak da yapabileceğiniz çok güzel bir modelle karşınızdayım. Bu model gerçekten çok beğendiğim bir model. Özellikle yelekler için ve bluzlar için, etoşalar için ideal bir model, muhteşem bir model. Şöyle bugünkü şöyle güzel iple yapacağım. Şöyle muhteşem modelim ve ön hazırlığımı da bu iple yaptığım için modeli de bu iple yapmaya karar verdim. Evet hanımlar, sevgili dostlar, değerli takipçilerim. Şimdi bugün yapacağım modeli hemen şöyle ipimi kenara alıyorum ve hepinizin beğeneceği şık bir model olacak. Evet. Şöyle hemen zincirlerimi çekiyorum. Ben bu şekilde zincirlerimi çekerken sevgili dostlar, değerli hanımlar, eğer kanalıma gelmişseniz ve orada abone ol yazıyorsa lütfen destek amaçlı hemen abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonumuz var. Onu da aktif hale getirirseniz ben modeli yüklediğimde siz aniden haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili dostlar, değerli hanımlar. Şimdi hemen hızlıca zincirlerimi çektim. İpimi doladım. Hemen dördüncü zincirime batıyorum. Ve şöyle trabzan yapıyorum. Hemen şöyle trabzan sıramı tek tek yaptım, zincirlere bir sıra trabzan yapıyorum. Evet, ikili trabzan yapıyorum. Siz farklı lastik modeli de yapabilirsiniz. Değişik lastiklerle üzerine de yapabilirsiniz veya zincirin üzerine de yapabilirsiniz hanımlar. Ben ama şöyle trabzan yapacağım. Hemen şöyle trabzan sıramı da tamamlayıp geliyorum. Evet, 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şöyle trabzan sıramı da bu şekilde tamamladım. Hemen ipimi doluyorum. Bir değil ikincisine battım. Şimdi önce şöyle 4 tane kenar trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5. trabzana battım.
Hemen 3 zincirimi çektim. Tekrar aynı yere batıyorum ve tekrar bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. İpimi doluyorum. 1 2 3 4 5. 5. trabzana batarak şöyle bir trabzan, aynı yere ikinci trabzan, aynı yere 3 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar 1 2 3 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Sanki hanımlar ben burada bunu alacağım. Sanki yakın geldiği için o yüzden 5 değil 6.ya batacağım. Hemen şu ipimi de tiftikli olduğu için biraz zor açılacak. Evet. Bakın şöyle 5 değil 6'ya atıyorum. Biraz yakın olduğu için. Hemen önce 3 trabzan yapıyorum. 2 zincir ve tekrar 3 trabzan daha yaptım. 1 2 3 5 zincirimi çekiyorum ve hemen şöyle 6. trabzana batarak 1 trabzan, şöyle 3 zincir, tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. 5 zincirimi çektim. 6. trabzana batarak hemen burada da kenar trabzanı yapıyorum. Evet. Kenar trabzanımı yaptım. 4 zincirimi çektim ve ilk sıram bu şekilde oldu. Hemen önce kenar trabzanımı yapıyorum. Evet, kenar trabzanımı bu şekilde tamamladım. Kenar trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Hemen şöyle trabzana batıyorum. Bir trabzan, bir zincir. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım, bir zincir araya yapıyorum. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 7 trabzanımı buraya yaptım. 4 zincirimi çektim ve tekrar aradaki su taşını yapıyorum.
Hemen 3 trabzan yapıp 2 zincir çekip tekrar 3 trabzan yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi doluyorum. Hemen V'in içine girerek şimdi bir trabzan yaptım. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan, bir zincir, bir zincir, bir trabzan, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen 7. trabzanımı da yaptım. Hemen 4 zincirimi çekiyorum ve kenardaki trabzanımı yapıyorum. Evet. Şöyle ikinci sıramda bu şekilde devam ediyorum. Hemen 4 zincirimi çektim ve kenar trabzanı yapıyorum. Evet. Şöyle hemen bir zincir çektim. Ve bakın buradaki trabzana batıyorum. Bir zincir. Hemen ikinci trabzanın bir zincir. Şimdi aynı şekilde bir zincir, bir trabzan yapıyorum. Evet, şimdi alttaki şöyle 7 idi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Bir zincir çekiyorum ve hemen kenardaki su taşını yapıyorum. Pardon, önce şöyle 3 trabzan, 2 zincir ve tekrar 3 trabzan daha yapıyorum. Ama bir zincir yapıyorum. Bakın şu araya bir zincir çekmiştim. İçine giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, bir zincir ve bir trabzan. Bu şekilde bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum.
Evet. Bakın bu şekilde. Bu sıramda bu şekilde oldu. Hemen 4 zincirimi çektim ve döndüm. Önce kenar trabzanımı her zamanki gibi sadece trabzana trabzan yapıyorum. Şimdi son sıradayız. İpimi doladım. Bakın ilk boşluğa girdim. 1 2 3. Bir zincir çekip hemen sık iğne ile aşağı attım. Bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçtim. Bakın ikinci boşluğa geçtim. 1 2 3. Bir zincir çekip hemen sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip hemen diğer zincir boşluğuma geçtim. 1 2 3. Bir zincir çekip hemen aynı yere batıyorum. Bakın bu şekilde bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. 3 trabzanımı aynı yere yaptım. Bir zincir çektim. Sık iğnemi de aynı yere batıyorum. Hemen bir zincirimi çektim ve tekrar sonuncu boşluğa battım. Evet. Hemen kenardaki su taşını yapıyorum. 3 trabzan daha yaptım. İpimi doladım. Bakın ilk boşluğa giriyorum. 1 2 3. Bir zincir çekip hemen aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekip yanındaki boşluğa geçtim. 2 3. Bir zincir çektim, aynı yere batıyorum. Bir zincir çektim. Bakın yanındaki boşluğa 3 trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum, aynı yere battım. Hemen bir zincir çekiyorum, yanındaki boşluğa batıyorum.
3 trabzan yapıp tekrar bir zincir çekip sık iğne ile kapatıyorum. Hemen bir zincir çekiyorum ve son boşluğa batıyorum. Bu 3 trabzanımı burada da yapıp hemen kenar trabzanımı yapıyorum ve modelimin bakın birinci modelimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Gerçekten bakın çok güzel bir model oldu. Şimdi hemen şöyle kenar trabzanı yapıp dönüşte burada tekrar beraber olacağız. Ama birinci modelimizi burada tamamlamış oluyoruz. İkinci modelimizde şu alt kısmını kuracağız. Evet hanımlar, şimdi birinci modelimizi tamamlamış oluyoruz. İkinci modelimizde alt kısmını kuruyorum. 5 zincirimi çektim, ipimi doladım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane pıtırıklarımız var. Hemen ortadaki yaprağın içine bir trabzan yaptım, 3 zincir çektim ve tekrar bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, ipimi doluyorum. Direkt su taşın içine girdim. Şimdi artık model kendini tekrarlıyor hanımlar. Birinci sıramız neyse bundan sonra da o aynı şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Birinci sıramızı da burada kuruyoruz. 5 zincirimi çektim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yaprağımız var. Şöyle ortadaki yaprağın ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, 3 zincir çektim. Tekrar 3 trabzan ve tekrar hemen atıyorum. Kenar trabzanı yapıyorum. Evet hanımlar. Modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. İkinci sıramında bakın birinci sırasını, ikinci modelimde birinci sırasını burada kurduk. Aynı şekilde git gel yapıyoruz modelimizi. Bu şekilde şık modelimi devam ettiriyorum. Evet. Şimdi sizler için şöyle bir ön hazırlık yapmıştım. Bakın çok hoş. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Hem kolay hem de çok güzel ve şık bir model oldu sevgili dostlar, değerli hanımlar. Bu da ters tarafı. İki tarafta tertemiz görünümde bir model. Şöyle dediğim gibi dantellerde de kullanabileceğiniz, bakın. Şöyle isterseniz bu şekilde tek danteller, isterseniz şöyle ikili modeller, ara modeller de yapabilirsiniz. Evet hanımlar. Çok güzel, bence şık bir model oldu. Ben çok beğendim bir modeller.
Bu da o modellerin arasında. Evet hanımlar. Modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Siz de buraya kadar dinledip izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.